Bayramda kurban kesecek misiniz?
Evet, bu bayramda kurban keseceğiz.
Kurban fiyatlarıyla bilginiz var mı?
Var, 15-20 bin aralığında.
Bayramda bağışlayacağım her sene olduğu gibi Afrika'ya. Türkiye'de ihtiyacı olanların olmadığını sanıyorum.
Kaç tane keseceksiniz?
Bir kurban sadece kendim için, evimiz için. Fiyatlar 18-22 arasında burada. Yurt dışında 4000 lira civarında, 100 dolar.
Öncelikle ben Mehmet Salih Günay, Günay Pişirim Evi'nin sahibiyim. Tabii ki de bu bayram kurban keseceğiz.
Geçen sene Kurban Bayramı'nda kestiniz mi?
Evet, geçen sene Kurban Bayramı'nda da Allah nasip etti, kestik. Kurban fiyatlarından bilgim var. 15 bin ile 25 bin arası fiyatlar değişiyor.
Geçen bayram kurban kestik. Bu sene de inşallah Allah'ın izniyle somon balığı var. Onu kesmeyi düşünüyoruz arkadaşlarla hep birlikte. Balık fiyatlarından var. Gayet ucuz balıklarımız. Çupralarımız 350 TL. Levreklerimiz 400 TL. Sardalya 150 TL. Halli balığı var. Kaya levreği derler halk arasında. Onlar da 350 TL. Karadeniz somunu var 300 TL. Kalamar var 400 TL.
Keseceğiz çünkü kurban her kişinin kesecek bir şeydir yani, eğer parasal durumu müsaitse.
Geçen sene bayramda kurban kestiniz mi?
Tabii ki kestik. Durumumuz müsait olduğu müddetçe de keseceğiz. Şu anda 250 lirayla 280 arasında olduğunu duyuyoruz, duyum olarak geliyor. Ama fiyatlarda mesela şu anda bizim aldığımız 250 TL.
TV Kent izleyenlerin Kurban Bayramı kutlu olsun.